Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Promosyonlar güncellenmeye devam ediyor. Dün 20 farklı kurumda yeni promosyonlar sizlere sunmuştuk. İzlemeyenler için videonun altında Memurlar Haber yazan yere tıklayıp son eklenen videolarda o videoyu bulabilirsiniz. Yine şimdi Muğla'da da promosyon yenilendi. Muğla İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde arkadaşlar. Öğretmenlerimiz ve eğitim çalışanlarımızın banka promosyon ücretlerinin güncellemesi talepleri doğrultusunda Akbank ile yapılan görüşmeler neticesinde önceki sözleşmeye ek olarak 12.000 TL promosyon ödemesi yapılması için imzalar atıldı. Önceki sözleşme 11.000 TL idi. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Yani burada da 23.000 TL'ye promosyon güncellenmiş oldu arkadaşlar. Eski sözleşmede 11.000 TL alınmış. Yenisinde 12.000 TL ek alınmış. Yani toplamda Muğla İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde 23.000 TL'ye promosyon imzalandı arkadaşlar. Güle güle harcayın. İl Milli Eğitim Müdürlüğü olduğu için bütün kamu işçilerini de ilgilendiriyor. Çünkü kamu işçileri İl Milli Eğitim Müdürlüklerine bağlı bildiğiniz gibi. İl Milli Eğitim Müdürlüğü ne imzalarsa onu alıyor işçi arkadaşlar. Yani Muğla'da işçi arkadaşlar birlikte, öğretmen arkadaşlarla birlikte 23.000 TL yeni promosyon Akbank'ta kaldı. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bizler diğer illerde de geldikçe peyderpey haberleştirmeye devam edeceğiz. İlk aklıma gelenler Maraş, Siirt'te de İl Milli Eğitim Müdürlükleri güncellemişti hatırlarsınız. Hepsinin videosu kanalda var arkadaşlar. Biraz kurcalarsanız bayağı bir promosyon haberi girdik son bir 15 gündür. Tekrardan Muğla'ya 23.000 TL yani ek 12.000 TL hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.